Müminin kalesi üçtür. Mescid, Allah'ın zikri, Kur'an okumak. Hz. Hasan bin Ali radıyallahu anh şöyle buyurdu. Üç kimse Allah'a yakındır. 1. Yalnız Allah için mescide giren kimse, oradan çıkıncaya kadar Allah'ın misafiridir. 2. Sırf Allah rızası için Müslüman kardeşini ziyaret eden kişi. 3. Hac veya umre için yola çıkan bir kimse, sadece Allah rızasını dilerse, evine dönünceye kadar Allah'ın süvarisi sayılır. Kalpteki iman yeşil bir ağaç gibidir. O ağacın üzerinde günahlar çoğaldığında ağacın canlılığı gider ve kurur. Kim Allah'ın kendisine yüklediği görevleri yerine getirmek istiyorsa, haram kılınan şeyleri terk etsin. Kim mekruh kılınan şeyleri terk ederse, hayırlı şeyleri elde etmesi için kendisine yardım edilir. Kim de mübahları terk ederse, Allahü Teala ona aklının alamayacağı bir genişlik verir ve ona cemalini görmeyi lütfeder. Kim kendisine haram kılınan şeyleri dinlemeyi terk ederse, Allahü Teala ona kendi kelamını işittirir. Nefsinin hoşuna giden bir ibadet sana ne kadar kolay gelir. Nefsinin hoşlanmadığı ibadet ise ne kadar ağır. Nafile olarak yaptığın hac buna misal olarak gösterilir. Sana nafile hac için ayırdığın parayı tasadduk et denilse bu sana zor gelir. Çünkü hac görülen bir ibadettir ve nefsin onda bir payı vardır. Sadaka ise gizli verilen ve unutulan bir ibadettir. Aynı şekilde ilmi Allah rızası dışında bir şey için öğrenmen de böyledir. Çünkü sen bütün gece ilim öğrenmekle meşgul olursun ve nefsin bundan hoşlanır. Fakat sana gece 2 rekat namaz kıl denilse bu sana zor gelir. Çünkü Allah ile senin aranda olan 2 rekat namazda nefsin bir payı yoktur. Okutmakta ve ilim öğretmekte ise nefsin insanlarla ortak bir payı vardır. Bundan dolayı ilimle meşgul olmak nefse kolay gelir. Bir adam şöyle anlattı. Bir gün nefsim evlenmeyi arzuladı. O anda mihrabın yarıldığını ve içinden inciyle süslenmiş altın bir ayakkabının çıktığını gördüm. Bana bu cennet hurisinin ayakkabısıdır. Ayakkabısı bu kadar güzelse acaba yüzü nasıldır denildi. O anda evlenme arzusu kalbimden çıkıp gitti. Kendisine köşkler hazırlanmış kişinin çöplüklerde oturmasına razı olunmaz. O halde Allahu Teala ile senin aranda olan salih amelleri gizli olarak işle. Ailen dahi bu amellerini bilmesin. Onları Allah katında sakla ki kıyamet günü o amellerini yanında bulasın.
Çünkü yapılan amellerin anılmasında nefsin için bir pay vardır. Zahitlerin biri 40 sene oruç tutmuş da ailesinin bundan haberi olmamış. Nefeslerini Allah'a itaat etmek dışında başka bir şeye harcama. Nefesin küçüklüğüne bakma. Bilakis nefesin miktarına ve Allah'ın ibadet için alıp verdiği her nefesin karşılığında kula vereceği mükafata bak. Nefesler birer mücevherdir. Sen hiç mücevherini çöplüğe atan birini gördün mü? Sen dış görünüşünü düzeltip de içini bozar mısın? Bu durumda senin halin yeni bir elbise giyen fakat bedeninden cerahat ve irin akan cüzzamlı birinin durumuna benzer. Sen bedeninde insanların baktığı zahiri yerleri düzeltiyorsun fakat Rabbinin nazargahı olan kalbini düzeltmiyorsun. Hikmet zincir gibidir. Eğer onunla nefsini bağlarsan kötülüklerden uzak durur, aksi takdirde onu başıboş bırakmış olursun ve bunun neticesinde sana zarar vermesinden korkulur. Buna misal olarak evinde bulunan ve evi harap edip elbiseleri kesip parçalayan bir mecnun düşün. Onu bağlarsan rahat edersin. Aksi takdirde onu bağlamadan evden çıkıp gidersen zararı devam eder. Ey ihtiyar! Ömrünün sonlarına gelmiş bulunmaktasın. O halde ömründen geçip giden günleri telafi et. Saçın sakalın ihtiyarlık belirtisi olan beyaza büründü. Beyaz ise kir götürmez. Kalp aynaya, nefis ise aynaya üfürülen nefese benzer. Her ne zaman aynaya nefesini üflesen ayna kararır. Günahkarın kalbi yaşlı kadının güçten düştüğü için temizleyemeden baktığı aynasına benzer. Arif'in kalbi ise gelin aynasına. Gelin her gün aynada kendisine baktığı için onu daima temizleyip parlatır. Zahitler çok amel işlemeye gayret ederken, arifler hallerini düzeltmeye çalışırlar. Dört şey vardır ki kalbini parlatman için sana yardımcı olur. Allah'ı çokça zikretmek, susmak, yalnız kalmak, yeme içmenin az olması. Gaflet ehli sabaha ulaştığında mallarını yoklar, zühd ve ibadet ehli ahvalini, marifet ehli kalbinin Allah ile ne durumda olduğunu. İbadet ederken, hastayken, fakirlik halinde aldığın her nefes Cenab-ı Hakk'ın kudret elindedir. Ve Allahu Teala bunlarla seni imtihan etmeyi murat etmektedir.
Ahiretini feda edip dünyayı talep eden kimse, yakuttan bir kaşıkla insan pisliğini yiyen kimseye benzer. Şimdi bu kişi ahmak sayılmaz mı? İnsanların ilmi kaybettiğini zannetme. Bilakis onlar ilimden ziyade Allahu Teala'nın kula bahşettiği muvaffakiyeti kaybettiler. Sana gereken ilk şey aklına ağlamandır. Kıtlık bitkilerde olabildiği gibi insanların akıllarında da vaki olabilir. İnsanlar akılları sayesinde birbirleriyle geçinirler ve Allah'a kulluk ederler. Birbirleriyle geçimlerini güzel ahlakla, Allahu Teala'ya kullukları ise onun rızasına uygun hareket etmekle gerçekleşir. Kehmes bin Hasan şöyle der: Bir gün günah işledim. 40 yıldır onun için ağlar dururum. Sordular: Nasıl bir günah işledin ki 40 yıldır ağlarsın? Bir kardeşim ziyaretime geldi. Onun için balık almıştım. İkram ettim, yedi. Sonra kalktım. Komşunun duvarından izinsiz bir parça toprak aldım. Elimizi onunla temizledik. Komşusunun toprağını izinsiz aldığı için ağlıyormuş. Şunu hiç unutmamalı. Allah katında günahların en büyüğü, insanlara göre en küçük sayılan günah olabilir. Allah katında günahların en küçüğü, insanlara göre en büyük sayılan günah olabilir. Günahın günahkar yanında büyük oluşu, günahkar kimsenin onu büyük görüp korkmasıdır. Böyle olunca Allah'a göre o en küçük günah olur. Ama günahkarın gözünde küçük duran bir günah, Allah katında günahların en büyüğüdür. Haliyle küçük sayıp işlemeye devam edildiği sürece. Bu konuda ashabtan bazıları şöyle der: Israrla yapılan günah küçük olarak kalmaz. İstiğfarla da büyük günah büyük olarak kalmaz. Aynı konuda Avam bin Havşeb şöyle dedi: Günahtan sonra yapılan dört şey var ki kötülük bakımından günahtan daha çirkindir. Günahı küçümsemek, yaptığı günahla övünmek, yaptığı günaha sevinip herkese anlatmak, günahı işlemeye devam etmek. Allahu Teala En'am suresinde şöyle buyurmuştur: Bir kimse bir iyilik getirirse, bir sevap işlerse ona 10 misli sevap vardır. Bir kötülük getiren ise bir misliyle ceza görür. Onlar haksızlığa uğratılmazlar. Bu ayeti kerime seni şaşırtmasın. Burada yapılan iyiliğin ahirete götürülmesi şart koşuldu. Yapan için amel kolaydır ama ahirete götürmek zordur. Yapılan hata bir yazılır ama onun 10 ayıbı vardır. Kul bir hata işlediği zaman Halikini darıltmış olur. Kendisine en çok kızgın olan şeytanı sevindirmiş olur ki o Allah'ın da kendisinin de düşmanıdır.
En güzel yer olan cennetten uzaklaşmış olur. En kötü yer olan cehenneme yaklaşmış olur. Kendisi için en sevimli olana eziyet etmiş olur ki bu nefsidir. Allah'ın temiz olarak yarattığı nefsini kirletmiş olur. Kendisine eziyet etmeyen hafaza meleklerine eziyet etmiş olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi kabrinde mahzun etmiş olur. Geceyi, gündüzü kendi aleyhine şahit tutmuş, onlara eziyet etmiş ve üzmüş olur. Bütün insanlara ve diğer yaratıklara haksızlık etmiş olur.